Yangına müdahalede zaman çok önemlidir. Bu zaman ihbarın başlangıcı ile başlar, ihbarın personele duyurulması ve personelin olay yerine ulaşmasına kadar devam eder. Bu nedenle ihbarın alınması ve personel duyurulması işleminde santral operatörü çok hızlı olmalıdır. Bizler sınıfta yangına müdahale dersi işletirken ihbarın personelin duyurulması konusunda yeterli seviyede uygulama yapabilmek için böyle bir cihaz geliştirmeyi düşündük.
Cihazımızda bir adet ses amfisi, bir adet simülasyon ve butonlar bulunmakta. Santral operatörü ihbarı aldığında ihbarın durumuna uygun butona basarak personele sesli ve ışıklı ihbar yapar. Devamında mikrofon ile adres gibi bilgileri sesli olarak duyurur. Bu süre içinde araçlara binen personel olay yerine hareket eder.
İtfaiye komuta Şişli Merkez.
Şişli merkezinde öyle.
Yangın ihbarı veriyorum. İş yeri yangını. Nurtepe Mahallesi Yalçın Sokak, numara elli altı, Taklacılar Sanayi Sitesi.
Anlaşıldı, tamam. Yangın! Nurtepe Mahallesi, Yalçın Sokak, No elli altı, Tahtacılar Sanayi Sitesi, İş yeri yangını, tam takım.